Mehmed Emin Saraç Hoca Efendi, Rahimehullâh. Hadis alimi Fatih Camii'nin son dersiyamlarından. 1929-2021. Pek çok yasağın yaşandığı karanlık yıllardı. Hafız bir baba ve hafız bir anne, erkek ve kız evlatlarına Kur'an-ı Kerim'i hıfzettirdi. Devrin baskıcı yönetimi durumu öğrenince baba mahkemeye çıkarıldı. Mahkemede kendisine "Sen çocuklara Arapça okutuyormuşsun, bu doğru mu?" diye soruldu. O da "Ben çocuklara kimsenin canına, malına ve ırzına tasallut etmeleri için bir şeyler öğretmiyorum. Ben Kur'an-ı Azimüşşan'ı okutuyorum." dedi. Ancak mahkeme neticesinde 6 ay hapis cezası aldı. O babanın evlatlarından birisi ise henüz küçük yaşta tanık olduğu bu durumu hafızasından hiç silmedi. Bu olaydan sonra hayat gayesi İslam aleminin birliği ve selameti oluvermişti. 90 yıl süren ömrü boyunca İslam'a hizmet için gayret etti. Mehmed Emin Saraç Hoca Efendi, Kaddesallahu Sirruhu Hazretleri, Miladi 1929'da Tokat Erbaa'da dünyaya geldi. Aile silsilesi birkaç kuşaktır İslam'a hizmet etmekteydi. Babası Mustafa Efendi hafız, dedesi Üzeyir Efendi de Niksar'ın Keşfi Camii Medresesi'nde müderristi. Muhammed Emin Saraç Hoca 6 yaşındayken dedesinin yanında Kur'an-ı Kerim'i hatmetti. Çok geçmeden de babası ve validesinin gözetiminde hafızlık için çalışmalara başladı. Babası Mustafa Efendi çocuklarına Kur'an-ı Kerim'i nazil olduğu dilde okuttuğu için devrin mahkemelerince tutuklandı ve 6 ay hapsedildi. Buna rağmen Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi hiç geri durmadı. Birilerinin okunmasından, öğretilmesinden rahatsız olduğu bu kitabın emir ve yasaklarını her yana duyurmak için çalışmalıydı. Oluşturulmak istenen korku imparatorluklarına değil, Allah Azze ve Celle'ye boyun eğmeliydi.
1940'lı yılların başlarında Tokat ve Amasya illerinde mukabeleler okudu. 14 yaşına geldiğinde ailesinin de tavsiye etmesi üzerine tahsil için İstanbul'a Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin yanına gönderildi. Fakat o dönem Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin tekkesi gözlem altında tutulduğu için kendisini Fatih Camii Başimamı Ömer Efendi'ye emanet etti. Buradaki kısa misafirlik sürecinde kendisini geliştirmiş ve ilim yolculuğunda önemli bir mesafe kat etmişse de icazetini Karagümrük'teki Üçbaş Medresesi'nde Süleyman Efendi'den almıştır. Süleyman Efendi burada ona Buhari Şerif'in 1. ve 2. ciltlerini okutmuştur. 1950 yılına kadar burada kalan Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi, Beyzavi tefsirinden Şerhul Akaid'e, Şifai Şerif'ten Mişkatül Mesabih'e kadar birçok kitabı okumuş, hıfzını ve yüreğini ilimle doldurmuştur. Bu yıldan sonra Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu Hazretlerinin de teşvik etmesiyle Mısır'a gitmek için yola çıkmıştır. Kendisi bu yolculuğu ilim hicreti olarak adlandırmıştır. Çünkü yine dönemin şartları pasaport çıkarmasına izin vermemiş, kendisi de yol güzergahını Bağdat üzerinden oluşturmuştur. Bu uğurda trene binerek Diyarbakır'a giden Saraç, oradan Mardin'e geçti, Mardin'den de Cizre'ye vardı. Burada gördüğü bir rüya üzerine yolculuğunu yarıda kesip İstanbul'a döndü. Mısır'a gitmek ve ilim tahsil etmek için verdiği mücadeleyi hiç bırakmayan Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi, bir tanıdığı vasıtasıyla pasaport almayı başardı ve nihayet Mısır'a gitti. Mısır'da ilk olarak Muhammed Zahidül Kevseri'nin yanına giden Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi, Ezher Üniversitesi'ne kaydolmak için sınavlara girdi. Burada lise ve üniversite seviyesindeki tahsillerini tamamladı. Kadılık alanında yüksek lisans eğitimi almaya başladığı senelerde Mısır'da meydana gelen yönetim değişikliği, Saraç Hoca'nın tahsilini yarım bırakmasına ve Türkiye'ye dönmesine sebep oldu. Ancak Muhammed Emin Saraç Hoca bu durumu hiç umursamadı. Çünkü Mısır'da kaldığı yıllarda Muhammed Zahidül Kevseri'nin talebesi oldu. 3 yıl boyunca kendisinden ders okuyarak Kevseri'den de bir icazet aldı. Muhammed Emin Saraç Hoca Efendi'ye göre bu icazet, Ezher'deki diplomadan daha değerliydi. İstanbul'a dönüşü 1958 yılına tekabül etti.
Hemen akabinde dönemin İstanbul İmam Hatip Lisesi Müdürü'nün daveti üzerine burada öğretmenlik yaptı. Bu sıralarda vuku bulan bir diğer hayırsa Muhammed Emin Saraç Hoca'nın evliliğidir. Ali Haydar Efendi, Kuddise Sirruhu Hazretlerinin tavassutuyla Eminönü Müftüsü Ali Yekta Efendi'nin kızıyla evlendi. Bu evlilikten doğacak çocuklarından biri Türk Edebiyatı profesörü, diğeri ise dünya çapında bir ticaret insanı olacaktır. 1960 ihtilaline kadar lisede dersler vermeye devam etti. Bu ihtilal neticesinde zorunlu askerlik görevini yerine getirdi. Askerliğini ifa ederken de dersler vermeye devam etti. Askerliğini bitirdiğinde hac vazifesini yerine getirmek üzere kutsal topraklara gitti. Orada ettiği duanın reddolunmayacağından emindi. Bu sebeple ilmini yaymak ve gelecek nesillere aktarmak niyetiyle ders verme isteğini bir kez daha kutsal topraklarda Rabbine haykırdı. Hacdan dönüşte İlim Yayma Cemiyeti'nden kendisine yaz kurslarında ders vermesi için yapılan teklifi kabul etti. Daha sonra bu vazife sürekli bir hal alacak ve Mehmed Emin Saraç Hoca vefatına kadar ilimle meşgul olacaktı. İlim tahsil ederken Osmanlı ulemalarından bizlere miras kalan çizgiden hiç ayrılmadı. Yetiştirdiği 2000'i geçkin talebelerden bazıları halen İslamiyet için çalışmakta ve hocalarının adını hayırla yaşatmaktadır. Duruşu, edebi ve ahlakı sayesinde sadece Türkiye'de değil, dünyada da çok sevilen ve takdir edilen bir alim oldu. 19 Şubat 2021'de dünyadaki vaktini tamamlamış ve ahirete göç etmiştir. Vefatı sırasında yaşanan salgın hastalık nedeniyle uygulanan tedbirlere rağmen Fatih Camii'ndeki cenazesine çok sayıda kişi katılmıştır. Kabri Fatih Camii haziresindedir. Allahu Teala rahmet eylesin. Amin.